Yes.
Erdem.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar arkadaşlar. Hazırsak hocamızın maç sonu görüşleriyle başlayabiliriz.
Uh, congratulations to our players, congratulations to our fans. To they were uh, twelve our playing today, so so much energy from the tribune. Uh, dif- uh, the game was very difficult because Rizespor also played very good. Uh, but we stopped them, especially in the phase of attack. Uh, Alisov, Varešanović, I don't know, they are very, very good players. And also we score. Maybe finally, I'm very happy because maybe score and also some transitions maybe can be calmer in the ball and uh, we can score maybe second, but uh, we are we grateful. It's very, very, very important three points for us.
Öncelikli olarak takımımı tebrik etmek istiyorum. Bütün oyuncularımızı, taraftarımızı bugün bize çok büyük bir destek verdiler. on ikinci adamımız oldular. Ee, ve tribünlerden çok yüksek bir enerji geldi sahaya. E, tabii ki zor bir maç olacağını biliyorduk. E, Rizespor iyi bir takım. E, Sow gibi, Varešanović gibi iyi oyuncuları var. E, onları da kontrol etmemiz gerekiyordu. E, sonuç, sonunda Mehdi de bir gol attı ve onun adına çok mutlu oldum. E, aslına bakarsanız maçın ilerleyen bölümlerinde ikinci de, ikinci golü de bulabileceğimiz bazı pozisyonlarımız vardı. Geçişlerde e, tam istediğimiz gibi olmasa da e, bir sıfır kazandık. E, bu, bu galibiyet çok önemli ve bizi çok mutlu etti.
Our stadium is our big strength because uh, we play here with a lot of self-confidence, and also we know that uh, every, every game is very important, that we need to take points here at home, and this is, I think, crucial uh, because uh, we showed uh, again character. Uh, when we suffering in the in the game, we defending good, uh, we never surrender, and, and I think from the end uh, this is prize for us.
Evet, e, stadyumumuz, evimiz bizim gücümüz. E, evimizde oynadığımız zaman e, çok daha özgüvenli oynuyoruz. Bunu sahaya yansıtıyoruz. E, bugün de oyuncularımız sahaya karakterlerini gösterdiler. Pes etmediler. Oyunun bazı anlarında savunma yapmamız gerekti. Ama hiçbir şekilde pes etmedik ve iyi savunduk, kalemizi koruduk. E, bunun sonucunda da maçı e, bir sıfır kazandık. E, bu da bu iyi savunmamızın ödülü oldu diyebilirim.
Hocam bence ligde kaldık artık.
Teşekkürler.
I believe you know right now we maintain our
Bu yüzden daha sosyal hayatınızdan bir soru soracağım.
I just want to ask you uh, you know, Social life.
Kayseri'de bir sene daha buradasınız inşallah. Neler yapmayı planlıyorsunuz?
Next we will see
Next week. Next year. Mm, uh, first of all, thank you, but uh, it is mathematically, uh, mathematics still in the play. Uh, we cannot relax. We need uh, also to prepare ne- next games to take some points, and then we will see in the end where we will be in table. But uh, for the next year, we will see when we can, when we will be for sure in the league, then we, we will plan uh, next season.
Öncelikli olarak teşekkür etmek isterim. Ee, ama şunu da söylemem gerekiyor. Matematiksel olarak ligde kalmamız garanti olana kadar e, kesinlikle e, rahatlayamayız. E, önümüzde daha oynanacak maçlar var ve buna çalışmamız gerekiyor. Kesinlikle rahatlayamayız. E, tabii e, sonunda göreceğiz. Hani ligi nerede bitireceğimiz, neler olacağını göreceğiz. Ama elimizden geleni yapmaya devam etmemiz lazım. Ligde kaldıktan sonra da önümüzdeki senenin planlarını yapabiliriz.
Ee, önümüzdeki sene inşallah Kayserispor kaldı dersek e, hedef Avrupa olur mu?
If let's say let's say
Kayserispor'un hedefi Avrupa olur mu?
next season
Um, for us, this is normal uh, day in our office, two points per game. Uh, previous clubs was also like this, but uh, no, every, every year for Kayserispor must be first target, uh, come stay in the league. Then we will see how many points we will take, but then this season we come in the league.
E, Bundan önceki takımlarımıza da baktığımızda, çalıştırdığımız takımlara da baktığımızda bizim için aslında iki puan ortalaması normal diyebilirim. E, bence Kayserispor'un her zaman önceliğinin ligde kalmak olması gerekiyor. Rahat bir şekilde kalmak olması gerekiyor. Bunu gerçekleştirdikten sonra bir sonraki hedefler için konuşabiliriz.